Zuhruf Suresinin 78. ayeti kerimesine geldik. Andolsun biz size hakkı getirdik. Fakat çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz. İşte Allah-u Teala insanlara hitaben, ey insanlar, biz size hakkı getirdik. Sizin kurtuluşu ve felaha ermeniz için dosdoğru yolları sizlere gösterdik. Lakin sizin çoğunuz haktan hoşlanmıyorsunuz buyurmaktadır. Çünkü insanlar kendi nefislerini ilahlaştırarak şeytanı kendilerine mürşit ediniyorlar. İnsanlar Allah'ın emir ve nehilerinden hoşlanmayıp Allah'a sırtlarını dönüyorlar. Evet. Kureyş'in Darun Nedve'de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kurdukları tuzağa işaret edilerek onların tuzaklarına karşılık azaplarının takdir edildiği açıklanmıştır. Çünkü kafirler Hz. Muhammed'i ve Kur'an'ı sevmediklerini söylemekle kalmıyor, karşı koyma hususunda da kararlar alıyorlardı.